Başında başlayan bir şey. Önce biz İran'ı, Kisra'nın ülkesini Darülİslam haline getirdik. Sonra bu toprakları vatanımız kılarak Kayser'in ülkesini yok ettik. Böylece İslam'ın varoluş formülünün realize olmasını sağladık. Yani İslam bir böyle namaz kılmak, oruç tutmak değil. Namaz kılmak, oruç tutmak dünyada Müslümanların hiç kimsenin boyunduruğu altında yaşamayacak insanlar olduğunu, sadece Allah'a kulluk etmekle vazifeli olduklarını gösteren işaretlerdir. Bu iş bunu göstermediği zaman kılınan namaz, namaz değildir, tutulan oruç, oruç değildir. Biz Hakk'ın divanına dururuz. İki ayağımız arasında bir ayaklık mesafe vardır. Bunu dini terbiye almış olan herkes bir öğrenir. Yani kıyamda hazır ol da durulmaz. Kıyamda kafirin karşısında durmak, sağlam durmak üzere durulur. Yani Hakk'ın divanına durursun ama küfrün karşısına durursun. Ve tafsilatını benim Namaz İnsanı Kılar kitabında bulursunuz. Abdestten başlayan bir şeydir o. Yani namaz kılmak demek küfre meydan okumak demektir. Küfre meydan okumadan kılınan namaz, namaz değildir. Tutulan oruç Hristiyanların, Yahudilerin tuttuğu oruç değildir. Yani biz böyle nefsimizi terbiye etmek için falan filan oruç tutmuyoruz. Biz bizi yaşatanın sadece Allah olduğunu, bütün küfür alemine kafasına çakmak üzere oruç tutuyoruz. Bir ümmet bir ay boyunca oruç tutuyor. Yani biz içtiklerimiz, yediklerimiz sebebiyle canlı olmadığımızı, cinsi münasebet yoluyla üremediğimizi, sadece bizi Allah'ın yarattığını ve Allah'ın bize can verdiğini ve Allah'ın verdiği canı Allah'ın alabileceğini Kafalarına çakmak için kafirlerin bir ümmet olarak oruç tutuyoruz. Öyle dediğim gibi öyle bir dini fantazi değil bu. Bir savaş.